Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Bu çok özel görüntüler eşliğinde yeni bir kişisel gelişim sohbet videosuna hoş geldiniz efendim. Liderliğin sanatsal yönünü ve bunun kişisel gelişime indirgenmiş maddelerini Ulu Önderimiz, liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk nezdinde vücut bularak nasıl canlandığını ve bunun zamansız olduğunu hep birlikte bu videoda değerlendirelim. Evet, bence de liderlik bir sanattır. Şahsım da liderliğin bilimsellik kadar belki ondan da fazla sanatsal yönünün olduğunu, her zaman da bunun kalıcı olduğunu düşünmüşümdür. Liderlik soyut bir kavram. Liderlik soyut bir ifade. Ama bu bir şahısta somutluluk ve sanatsallık özelliği kazanıyorsa işte o zaman kalıcı ve evrensel olabilir. İlham verici rol model olan, mücadelenin sembolü olarak seçilen, zorluklar karşısında cesaret gösterip korkuya karşı çıkmasını bilen, cesurluluğun korkmakta değil, o korkuyu yenmekte olduğunu bilen ve uygulayan Ulu Önderimiz, liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını düşünün, arkanıza yaslanın ve biraz sonra sayacağımız liderliğin sanatsal maddelerinde, her bir maddesinde hayatındaki kesitlerin bir puzzle parçasını yerleştirir gibi her bir maddenin üstüne nasıl yapıştırıldığını bir sinemografik çalışmayla zihninizde canlandırın. O zorluklarla dolu, mücadelelerle dolu bin sekiz yüz seksen birden bin dokuz yüz otuz sekize kadar olan hayatını göz önüne getirin. Maddeleri birlikte yaşayalım. Birinci madde. Liderlik vizyondur. Gerçekleştirmek istediklerini çok önceden sıralar, vizyona çevirir iyi bir lider. Vizyonun da oluşmasına yardım edecek ekibini kurar. Ekibine vizyonu doğru ve dürüst bir şekilde aktarır. Ekibinin bu vizyonu benimseyecek sebepler aramasına ve onların benimsemesine imkan tanır. Arkadaşlarını akıllıca seçer. Onlara doğru bildiklerini yapma özgüvenini aşılar. Başarının yollarını açabilme yeteneğini ekibine ve çevresine kazandırır. Nasıl da canlanıyor değil mi hayatı boyunca bu maddelere yapıştırılmış özellikleri? Devam edelim. Liderliğin sanatsallıkta ikinci maddesi. Liderlik kültürü kucaklamaktır.
Lider, iyi bir edebiyata, insanın basit öğretilerine öncelik verir. Lider, sanatın gücünü görür ve sanatın evrensel ve zamansız olduğunu bilir. Lider, müziğin bir lütuf olduğunu, müzikle ruhen ve bedenen özgürleşebileceğini, müziğin hayal kurma gücünü ve moral yükseltici özelliğini kendisi ve çevresi için öncü yapar ve kullanır. Tek bir ağızdan söylenen şarkıların, marşların birleştirici ve değerli olduğunun bilincindedir. Sporun dünyayı değiştirecek gücünü gençliğe aşılar, sağlıklı bedenin sağlıklı zihinle temel alacağını vurgular. Nasıl canlandı hemen Atatürk'ün bu konu hakkında söyledikleri sözler zihnimizde? Evet. Liderliğin sanatsallıkta üçüncü maddesi. Liderlik hem dikkat çekici hem sıradan, mütevazi bir kişi olabilmektir. Liderlik olağanüstülüğün yanına sıradanlığı, mütevaziliği koyabilmektir. Karizmatik kişiliğiyle, halkıyla, çevresiyle harika ilişkiler kurmalıdır iyi bir lider. Halk insanı olmayı, sertliğin ve doğallığın dengesinde liderliğin ona yakışacağını bilir. Pusulası ahlak ve barıştır. Ama söz konusu halkı ve vatanı ise bundan da sapmasını bilir. Eğer sonuç kurtuluş ise bu pusuladan şaşabilir. Şöhretini olumlu yönde kullanır. Her fırsatını değerlendirir. Davasını, ülküsünü söz ve davranışlarıyla bir mesaj olarak her zaman iletir ve bunun fırsatını arar. Liderliğin sanatsallıktaki dördüncü maddesi. Lider, ilerlemenin, saygınlığın, umudun kaynağı olduğunun bilincindedir. Evet, lider ilerlemenin kendisinden başladığını bilir. Vizyoner kişiliğinin gelişimine odaklanır, şahsına ithaf edilenlerden değil, sahip olduklarından yola çıkar ve beslenir. Kendi amaç ve bakış açılarıyla iyi toplum ve iyi yaşam için sürekli mücadele içindedir. Kazandığı zaferlerle böbürlenmez, öfkenin esiri olmaz iyi bir lider. İnancını her zaman korur. Dostluğun ve insanlığın üstüne yapı inşa etmek için kendi ömrünü harcar. Topluma ve bireylere kendilerinin en iyi versiyonun olma yolunda teşvikler verir, öncülük yapar. Demokrasinin getirdiği özgürlükleri milyonlara, sıradan vatandaşa elle tutulur iyileştirmeler getirmediği sürece boş olduğunun farkındadır.
Günümüze ne kadar uyuşan maddeler bunlar. Evet, liderliğin sanatsallıkta beşinci maddesi. İyi bir lider, manevi mirasını güvenceye alır. Güçlü lider, bedenen değil, fikren yaşayandır. Fikirlerinin yaşamasını gerektiren şartları ve zamanı akıllıca kullanır, doğru yapmak için her daim doğru zamanı bekler. Kusursuz şartlar aramaz ama kusursuz bir uyumu arar. Sorunları şiddetten ziyade akılla, vizyonla, pazarlık yeteneğine güvenerek sakin bir tavırla karşılar. Tarihten dersler alır, eğitimin dünyayı değiştirmede en güçlü silah olduğunu bilir ve eğitime önem verir. Evet, liderlik bir kişide sanatsal özellik kazanıyorsa bunun resim bulmuş hali Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz çok şanslıyız. Onun liderliğinde bu maddeleri bir vücut olarak, Türk halkı olarak kendisinde bulduk, bulmaya devam edeceğiz ve yaşatacağız. Sizi bu güzel görüntüler eşliğinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e minnet ve dualarımızı göndererek bu sohbet videosunu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.